Osman Zeki Üngör yıllarca Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'na keman ve violonseliyle eşlik etti. Dünyanın dört bir yanında konserler verdi. İstiklal Marşı'nın bestesi onun enstrümanlarından çıkan tınılarla hayat buldu. Üngör'ün kullandığı keman ve violonsel, rastlantı eseri CSO'nun bakım ve onarım atölyesinde bulundu.
Üstünde kemanı çalışırken biraz daha yaklaştırdım. Fotoğrafını çekip büyüttüm telefonumda ve gördüm ki Fait spécialement pour Monsieur Zeki yazdığını ve bir anda Osman Zeki Üngör olduğunu anladım. Aynı zamanda aynı renk olan violonseli tamir ediyordum ve onun içinde de Spécialement pour Monsieur Zeki yazdığını gördüm.
Geçmişleri Cumhuriyet'in ilk yıllarına dayanan pek çok enstrüman günümüzde CSO üyeleri tarafından kullanılıyor. Osman Zeki Üngör'ün tarihi kemanı ve violonselinin de onarımı yapılıyor.
İstiklal Marşı'nın bestecisi Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın ilk konsermaestri Osman Zeki Üngör'e ait keman ve violonselin bakım ve onarım çalışmaları Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası atölyesinde sürüyor. Çalışmaların tamamlanmasının ardından enstrümanlar yeniden Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası sahnelerinde yerlerini alacak.
Onarımında son aşamaya gelinen tarihi kemanın CSO'nun yılbaşı konserinde yeniden sahnede olması hedefleniyor. Tarihi violonsel ise sonraki konserlerde yerini alacak.